Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugün yine bir Tesla videosuyla karşınızdayız. Tesla'ya bu sefer ambiyans aydınlatma yapacağız. Standart donanımda ambiyans aydınlatma yok eski kasalarda. Şu an yeni olan Tesla Model Y'lerde ambiyans içinde sabit geliyor. Bizimki ona benzemese de tam olarak orta konsola ve şu cep telefonlarını aydınlatan ufak bir bölge var. Orayı aydınlatacak şekilde Temu'dan bir sipariş verdim. Bu işbirlikli bir video değildir. Temu'dan kendim aldım. Hani takıyorum, sizler de görün ya da takmak isteyen varsa, nasıl takıldığını görmek isteyen varsa bir örnek olsun diye çekiyorum. Demir sağ olsun telefonun arkasında bana yardım ediyor. Telefonla çekiyoruz bunu. Ses biraz kötü gelirse kusura bakmayın, mikrofon takmadık. Arabanın içindeyiz. Büyük ihtimalle sesimiz size net geliyordur diye düşünüyorum. O zaman ürün burada, kutu elimde. Hadi kutuyu açalım böyle hızlı bir şekilde. Demir, kutuyu gösterebilir miyiz? Evet, şöyle içinden sallanmasını önleyici süngerler çıktı. Demir onlarla oynayacak daha sonra. Onu Demir'e verdik. Şurada biraz kanırtmak için kullanacağımız bir parça var. Görebildik mi şunu? Şöyle bir parça var. Burada da bir kullanım kılavuzu çıktı. Bu kullanım kılavuzunu yapamazsak bakacağız. Bir iki video izledim. Mert'in videosunu da izlemiştim. Mert Kafalı. Buradan da ona selam olsun. İnfluence etti beni. Evet, ürünümüz şöyle bir şey. Demir çek bakalım.
Çekiyorum.
Bir adet kumanda çıktı. Bir adet böyle tortop edilmiş kablolar ve aydınlatmalar çıktı. Şurada da yapışkanlar mevcut. Bunları buna takıp sonra da o aralıklara takacağız anladığım kadarıyla. Şu da sensörü, hareket sensörü. Ben yapışkanı kendinden diye düşünüyordum. Değilmiş. Bunu önce yapışkanını herhalde buna takacağız. Sonra da öbür tarafa takacağız. Şurada ufak bir olan var. Ufak boyutlu bir olan var. Bu da şu aşağıya.
Ekranın altına.
Evet, ekranın altında olan. Şöyle. Az daha aşağıya.
Gözüküyor.
Şu aralıklara sıkıştıracağız. Bakalım sıkıştırmayı da tutmazsa bantla destekleriz diye düşünüyorum. Gayet de yeterli bir kablosu var. Hepsi birbirine hazır geçmiş bir şekilde. Gördüğünüz gibi şurada bir LED DMX'i mevcut. Şurada da şunu şunu takıyoruz. Bir tane de buton koymuşlar. Evet, bakalım. İşin içinden çıkabilirsek montajını yapacağız. Size de göstereceğiz. Demir, bu arada teşekkür ediyorum video yardımı için.
Bir şey değil.
Şimdi şu aparatları çalışıyor mu çalışmıyor mu bir deneyelim. Bunu nasıl çalıştıracağız?
Tamam.
Elektriği şuradaki flash bellek var.
Şuradaki flash bellekten alıyoruz.
Tesla'nın hafıza kartı. Bunu aslında çoklamamız gerekiyor ama o ürün henüz elime gelmedi. Aslında söyledim ama uyuşmadı. Buraya tam sığmadı. Başka bir şey söyleyeceğiz. Söyledim, o gelecek. Şu an deneme amaçlı. Bu flash belleği enerjiyi alabilmek için Demir şunu tak bakalım. Evet, inşallah işe yarar dedik ve mavi bir LED aydınlatma geldi gördüğünüz gibi Demir'de.
Bakıyoruz yerine. Ama açılmıyor.
Neyse, şu an bu çalıştığını gördük. Bunu ne yapacağız? Şu hareket sensörünü falan filan ıvır zıvır. Şu bantları arkasına takacağız. Şöyle kaba taslak aslında biz bir ölçtük tam ölçü geliyor mu diye. Şu uçtan aralıkları şöyle sıkıştıra sıkıştıra gideceğiz. Şurada tam şuradan değil de birazcık geriden devam edecek şekilde ilerleyip Sonda yine bitiyor. Oradan da biraz sonra yan kapağı açacağız falan. Orasını zaten göstereceğiz. Şu aparatla, turuncu aparatla.
Bak kapatıyorum.
Demir bu arada animasyonları deniyor.
Bak açıyorum.
Evet. Ha, şu şeye tutman gerekiyor, anladım.
Sarı yapıyorum.
Yap bakalım, ne işte değişik bir şeyler yap. Kırmızı yap, kırmızı.
Kırmızı tamam.
Oo, kırmızı da güzelmiş bak. Şu an hava aydınlık gördüğünüz gibi. Bunu aynen.
Bildiğiniz gündüz.
Bunu videonun sonuna doğru karanlık olan kısmında size göstereceğim. Videonun sonuna kadar izlerseniz de karanlıkta nasıl bir performans göreceğiz hep birlikte göreceğiz. Şu küçük parçayı, ekranın altına gelecek küçük parçayı şimdilik şöyle sıkıştırıyorum bant yapmadan. Şuraya şöyle tutturuyorum. Eğer tutmazsa, bu sıkıştı durdu gibi çünkü. Eğer iş görmezse tekrardan çıkarıp bantla sabitlerim ama şu an duruyor gibi. İyice sıkıştırdım. İyi gibi. Sonra bir ayar çekeceğim buna. Asıl yapacağımız işlem oradaki kapağı açmak biraz sonra ve şu ledin kablosunu o aradan geçirip içeri torpidonun içine hiç kablo gözükmeden göndermek olacak. İstersen Demir, torpidonun kapağını sen açmak ister misin? Şu şey yan kapağını.
Evet, çok isterim.
Şu verilen aparatı kullanarak, dur ben de dışarıdan çekeyim bunu. Bir dakika.
Şuradaki kapağı açıyoruz ilk başta. Ama kapı açık olması lazım bunun için.
Evet usta.
Böyle açıyoruz.
Kanırtıyoruz. Ah bak çıkarttı.
Ha, çıkar.
Çocuk oyuncağı derler ya, işte öyle. Hemen gösterelim burayı. Burada iki tane delik var. Şuralardan geçişler meçişler var.
Şu.
Ha, oralardan bir yerden alınca torpidonun içine ulaşacağız diye düşünüyoruz.
Dur, o değil bu.
O mu? Demir Usta buldu hangisi olduğunu.
Bu değil. Yok.
Şuradaki delikten oraya bir geçiş veriyor bize.
Araba.
Şurada iki tane delik var. Bunlardan birinden geçireceğiz. Sonra onu da şuradan şuradaki kabloyu oradan verip torpidoya geçeceğiz. Hadi ona bir başlayalım. Sonra da buradan böyle ileteceğiz. Bu ledleri sonunu buradan başlayacak şekilde ilerleyeceğiz. Şu alttaki bir yer var. Oraya bunu buraya sıkıştırmaya çalışacağız. İster elinizle sıkıştırın, ister şu aparat vardı. Şununla da sıkıştırabiliriz aslında. Gençler, yapışkana gerek olmayacak gibi, çünkü şurada bir oturtturduğum bir bölge gördüm. Oraya içine girdi. Direkt böyle arasına sıkıştı diyebilirim. Bunu da şunlarla ittire ittire ilerlersek büyük ihtimalle herhangi bir yapışkana burada da gerek olmadan herhalde çözeceğiz gibi geliyor bana. Böyle parmağınızla ittire ittire gidersek bütün o boşluklara giriyor. Burada bir boşluk var. Şunu şöyle bir düzeltelim. Gösterebiliyor musun?
Geliyor.
Ha.
Böyle yavaş yavaş sokuştura sokuştura ilerliyorum. Burası biraz zorlayabilir sizi. Parmağınızla ittirme yaptığınız için biraz zorlanıyorsunuz ama oturduğunu hissettikçe adım adım ufak ufak ilerleyerek ledleri oturtuyoruz. Sanki daha önceden şöyle bir hani opsiyon için bir seçenek bırakılmış gibi buradaki ambiyans <laughs> aydınlatma için. Evet, şuraları oradan uzak kaldığım için yapamadım. Şuradan tekrardan sıkıştırmaya çalışıyorum. Hafiften elinizle kaldırarak şu paneli daha rahat sokabiliyorsunuz. O da bir ipucu olsun size. Evet, bak şimdi şurayı son yeri de oturtturduk mu? Evet, şimdi şu kablomuz kaldı değil mi olayda?
Hı hı.
Şimdi bu kabloyu şuradan şey yapıp şuradan içeri vereceğiz. Onu da verebilmek için şöyle şuradan sokup şunu azıcık da hatta, evet, şu kablo kaldı. Bu kabloyu da buradan azıcık şurayı şey yaparak geçirmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şuradan en arkaya verdik bunu da. Şunu yaparken de şuradakini çıkartmazsak iyidir. Onu hatta şöyle ittirelim. Şununla. Evet, gördüğünüz gibi en arkaya verdik mi bunu? Hiç gözükmüyor bile. Süper. Şimdi şu aparatını da ucunu göster.
Görür.
Şuradan bir yerden vereceğiz artık. Nereden verirsek.
İkinciden bence.
İkinciden mi verelim? Bakayım. Evet, şuradaki kabloyu, şuradaki ilk gösteriyor musun?
Gösteriyorum.
Hatta şöyle şunu al. Heh. Şuradaki kabloyu, şu geleni göster. Şu gelen göster. Şuradan geldi. Şuradaki parmağımı göster. Delikten girdi. Buradan biraz zorlayarak torpidonun içine aldık bu ucu. Tamam mı? Biraz burada zorlandık. Ucunu bulmakta biraz zorlandık ama yaptık. Bir 3-4 dakika sürdü sadece. Buradan şu sensörü buraya koyuyorum. Şu aparatı, nerede bunun ucu? Heh. Şunun bir ucu olacak. Bunu takmamız gereken. Diğeri takılıydı zaten. Şöyle şunu, şu uçlarının zaten bir şeyi var. Heh. Bunu da taktık mı? Taktık. Şimdi artık test zamanı. Açma tuşuna basalım. Ha dur. <laughs> Neden çalışmıyor diyorum. Bunu şeye takmadık çünkü. Ucunu, elektriğini <laughs> vermedik. Nerede bunun ucu? Ha, şuradaymış. Şunu bu flash belleğin buraya takacağız ama bunu tabii kayıt altına alabilmeniz için kameralarınızı şunu ikisini aynı anda takmanız lazım. Bir çoklayıcıya ihtiyacınız var. Şöyle bir bilgi vereyim. USB 3.0 destekli bir çoklayıcıya ihtiyacınız var. USB 2.0'lar olursa kayıt altına almanızda hata veriyor. Yapmıyor. O yüzden USB 3.0 çoklayıcı alın. Ben o hatayı yaptım. Zaten tam oturmadı oraya benimkisi. O gelince onunla değiştireceğim büyük ihtimalle. Şu an evet, ışığı göster.
Kırmızı ile başladık.
Oy.
Güzel gözüküyor değil mi?
Evet.
Evet. Şöyle başka bir renk verelim. Mesela mavi verelim. Oo, bak mavi de verdi. Bir de yeşil verelim.
Yeşil.
Evet. 3 ana rengi denedik. Bir de mor deneyelim. Güzel. Şimdi modlar var. Burada da renk renk olan şeyler var. Bunları hatta şu
Oy, bu çok iyi.
telefonluğun şeyi göstersene şurayı. Heh. Gördüğünüz gibi burada da var. Bunu da bakayım şöyle. Yo bak bu da tutmuş. Herhangi bir şeye gerek kalmamış. Heh, bunun kablosunu da yine onu da şuradan veriyorsunuz. En uçtan sıkıştırarak ki etrafta gözükmesin diye. Çekiyor musun oğlum?
Çekiyorum.
<laughs> Şunu da en dipten veriyorsunuz. Dur şunu da şey yapalım ha. Bunu da buradan böyle kapatınca tamam oluyor. Kapattığımızda göster Demir. Az geri gel. Bak kapattık, herhangi bir şey olmadı. Arabamız biraz kirlidir. Kusura bakmayın. Şu mu? Şöyle midir? Demir Usta yapacakmış onu da. Demir Usta yapsın onu da. Önce arkadan başla bence. Ha, vura vura oturtturduk tırnakları. İşte bu kadar basit. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Bunlar burada. Şu hareket sensörü. Şunu da şöyle alalım.
Bayağı iyi gözüküyor.
Ben size bunu şimdi şöyle bir göstermeye çalışıyorum ama hiç belli değil gündüz olduğu için. Ben şimdi sizi kapalı otoparkta karanlığa götüreyim, orada göstereceğim. Evet, şimdi otoparka geldik. Daha bir karanlık bir ortam için size. Bu kumandadan hükmedebildiğiniz gibi bir de uygulaması var. Uygulamada kullanım kılavuzunda bir kare kod çıkıyor. Buradan uygulamaya ulaşabiliyorsunuz. LED Lamp adında bir uygulama. Bunun içinde bir sürü hazır mod var. Yaklaşık olarak 210 tane yanlış hatırlamıyorsam. Hazır mod var. İleri geliyor, geri gidiyor. 7 renk, 6 renk, 5 renk, bir rengin içinde bir tanesi dolaşan ıvırlı zıvırlı renkler var. İsterseniz şöyle yapalım. Kumandadan göstereyim Demir. Şunu da kapatayım. Animasyonu gösterelim. Evet, şu an aslında LED'in kendisini göster aşağıdan. Ey kamerayı. Bak, LED'in kendisi aslında burada. Bunu biz gözle görmüyoruz. Buraya bir yansıma oluyor. O yansımayı görüyoruz ve o daha bir tatlı bir ambiyans yaratıyor. Hani gözünüze cayır cayır bir LED ışığı gelmiyor açıkçası. Buradan kumandadan ben size anlatayım şimdi, birkaç tane göstereyim. Kumandanın üzerinde hazır renkler var. Kırmızı, yeşil, mavi gibi ya da işte turuncudur, sarıdır, yeşildir gibi. Mesela şu turkuaz rengi de güzelmiş. Evet, şu an uzaktan bir göstermeye çalışıyorum size. Ha, ışıklar da gitti, sensörler. Evet, şu an kumandadan size birkaç tane rengi göstereyim. Şöyle kırmızı, yeşil, mavi, beyaz, turuncu. Bu da bu ne renk? Böyle turkuazımsı bir renk. Bu da güzelmiş böyle. Şöyle animasyonlar var. Şöyle RGB gamer modu var. Böyle akanlar kokanlar var. Çok güzel. Sese duyarlı olanlar var hatta. Burada var mı bilmiyorum da.
Birinci.
Birinci miydi?
En alttan.
Şu an yok. Bunlar değil demek ki.
Hayır baba ver.
Ha bak şu anki o. Evet. Gördüğünüz gibi Demir'in çıkardığı seslerden.
Merhaba. Benim adım Demir.
<laughs> Şu an her yerinde ışığı gittiği için gayet güzel gözüküyor. Arkadan da oturanlar böyle görüyor diyebilirim. Arkadan oturunca şu an arkaya geldim size göstermeye. Böyle gözüküyor. Gayet tatlı bir ambiyansı var arkadan oturan için. Direkt arkadan oturan direkt ledleri görebiliyor ama şoförün gözünü rahatsız etmiyor. Direkt yansımaları görüyor şoför. Öyle söyleyeyim. Bu arada kırmızıyı ben sevdim. Bir de o turkuazımsı bir renk var. Onu sevdim. Bir de maviyi sevdim açıkçası. Bu kumandayla da işinizi çözebilirsiniz ama emin olun uygulamayı indirdikten sonra oradaki seçenekler daha hoşunuza gidecektir. Kullanımı daha pratik olacaktır. Bluetooth'la hemen telefondan hükmedebileceksiniz. Ben beğendim açıkçası. Herhangi bir yansıma mansıma da yapmıyor cama. Benim endişem oydu. Acaba sürerken cama çok yansıma yapıp gözümüzü alır mı gibi endişeler vardı ama gördüğünüz herhangi bir yansıma olmadı. Demir nedir yorumun?
Bence çok güzel. Yani göze de yansımıyor. Bence çok güzel bir. Yani 10 üzerinden 10.
Güzel.
Evet baba, sen ne düşünüyorsun?
Ben beğendim. Yani fiyat performansa uygun. Fiyat performans mıdır? Evet, bence öyledir. Fiyatını söylemiyorum çünkü belki bunu daha sonra izleyen olabilir. Temu'dan aldım. Herhangi bir işbirlik değildir. Bir link falan da vermeyeceğim. Bence ürün güzel. Yani Tesla'nın bu sadeliğini, bu karanlığını güzel bir şekilde yok etti ve böyle yapay olarak durmadı. Sanki hani nasıl diyeyim, dandik durmadı açıkçası. Benim korkum dandik durur muydu? <laughs> Ama durmadı. Gayet hani sanki bu Tesla'nın kendi ürünüymüş. Sanki standardında böyleymiş gibi durdu. Ha, montajı zor mu? Bence değil. Bir 5 dakika mı uğraştık Demir? Kablonun deliğini bulmayı da sayarsak 10 dakika. Hani deliği bulup çıkartıp köşesinden bulamadık. 10 dakikada montajını yapabilirsiniz diyebilirim. Hani nereye nasıl neyi takacağınızı videolardan da gördüyseniz pratik bir şekilde montajını yapıp kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi çoklayıcı henüz gelmediği için direkt taktım. Bu arada USB çoklayıcı 3.0 almanız gerekiyor. Çünkü bir video kaydı yapıyor biliyorsunuz o flash belleğe. 2.0 alırsanız burada uyarı verdi. Hata verdi. Video kaydını yapamıyorum gibi bir şey verdi. O yüzden 3.0 almanızı tavsiye ederim.
10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden bu ürüne bence 8 veririm. Yani
2 puanı nereden kırdın?
2 puan nereden kırdım? 2 puan değil de kırmak gibi değil de ederi 8 diyebilirim. Bu videomuz da böyleydi. Yine bir Tesla videosuydu. Arada Tesla ile ilgili videolar geliyor. Daha önceden de yaptığım Tesla videoları var. Kartlara falan koymuşumdur. Başka başka ürün incelemeleri videolarımız da var. Bu tarz videoların devamı için bir takibinizi alırım. Demir'e de çok teşekkür ediyorum. Hem çekimde hem montajda yardım ettiği için. Şöyle göstereyim. Teşekkürler Demir.
Bir şey değil.
Başka videolarda görüşürüz. Şöyle gelelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın ha. Değil mi? Zili falan da
Zili falan da açın yani.
açın yani. Hadi bakalım.
Abone olmayı unutmayın.
Şöyle ambiyansı da son kez gösterelim. O zaman hoşça kalın.
Çok sevdim. 10 üzerinden 10.